Yeni bir Throne and Liberty videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere son günlerde Throne and Liberty ile ilgili güzel gelişmeler var. Hem Kale Savaşı yaklaşırken hem de sonrasında yapılacak olan güncellemelerle ilgili Amazon Games'ten bazı açıklamalar geldi, bazı söylemler geldi. Bir aksilik olmazsa Kasım ayının sonu veya Aralık ayının başı gibi Tier bir iki yıldız zindanlar oyuna eklenecek. Tabii ki bu zindanların içeriği nasıl olacak, ne gibi eşyalar getirecek ya da Tier iki eşyalar bunlarla beraber gelecek mi? Ki söylenene göre gelmeyecek. Ee, bunları henüz bilmiyoruz. Henüz bunlar onaylanmadı. Ancak biz yine de e, Tier iki ya da Tier bir iki yıldız zindanlar bize ne getirecek? Onlarla ilgili bugün bir genel bakış atacağız. Videoya geçmeden önce eğer ki kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı, videolara da beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi Throne and Liberty'de Tier bir iki yıldız zindanlarına bakabilmek için bir Kore hesabı açtım. Bu şu an gördüğünüz Kore sunucusundaki karakterim ve yirmi level'a getirdim ki co-op dungeon'ları görebileyim. Şimdi sizlerle beraber co-op dungeon'lara, yeni gelen co-op dungeon'lar neler olacak, bunlara bir göz atacağız hep beraber. Şöyle tıklayalım ve başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz üzere normalde bizim şu an sahip olduğumuz zindanlar e, Tier bir bir yıldızlar. Yani Dimension Circle bir yıldız olanlar. E, bunlar bildiğiniz üzere Dead Abyss, Cursed Wasteland, Temple of Slaughter, Butcher's Canyon, Tyrant's Isle ve Cave of Destruction diye gidiyor. E, şimdi Kasım ayının sonunda oyuna eklenmesi beklenen zindanlar e, Dimensional Circle iki yıldız olarak geçen, yani Tier bir iki yıldız zindanlar. Neden bunlara Tier bir iki yıldız zindanlar deniyor? Çünkü bunlar e, Tier iki eşyaları getirmemişler. Tier iki eşyalar daha sonradan buna eklenmiş, bazı Tier iki eşyalar. Şimdi burada toplamda beş tane yeni zindanımız var. Bunlardan bir tanesi Island of Terror. Diğeri Void Wastes. E, bu neydi? Valley of Slaughter, Carmine Rage Island ve Torture Chamber of Screams. Şimdi bu zindanlardan aslında üç tanesi e, bizim normalde yaptığımız zindanlara benziyor. Bu Tyrant Isle'a benzer bir zindan. Mekanikleri de benziyor. Void Wastes e, Shaikal'a yani e, Cursed Wasteland'a benziyor. E, Valley of Slaughter'da zaten Duke Magna'nın yerine gelen bir başka boss'u anlatıyor. Turkay'ı anlatıyor. Bunların mekanikleri genel olarak benziyor. Ancak Carmine Rage Island ve Torture Chamber of Screams bunlar tamamen yeni zindanlar. E, kendine ait mekanikleri olan zindanlar. E, bu zindanlara girebilmek için, Tier bir iki yıldız zindanlara girebilmek için öncelikle minimum combat power'ın iki bin beş yüz olması gerekiyor. Bu zindanların genel mekanikleri bizim Tier bir zindanlarda yaptığımız mekaniklerden çok daha zor ve özellikle kırılgan olan karakterler e, bu zindanlarda biraz zorlanabilirler. Yani canı on K'dan az olan, sekiz K, dokuz K olan karakterler bu zindanlarda genel olarak zorlanabilirler. Çünkü mekanikler ciddi anlamda zor.
Peki bu zindanların en büyük farkı ne? Şimdi öncelikle e, buradan sonra söyleyeceklerim e, Amazon Games'in söyledikleriyle alakalı. Bunları ben söylemiyorum ve Kore serverında bu konuda çok baz almamak gerekiyor. Ben sadece bir ön bilgilendirme videosu çekmeye çalışıyorum. Şimdi e, Amazon Games normalde bu zindanlar bize Tier iki eşyalar da getiriyor. Bakın bu eşyanın üzerine tıklayın, bakın şurada Epic Level iki yazıyor. Bu Tier iki bir eşya. Bu şekilde Tier iki eşyalar da atıyor ki her biri bu zırh, bu eldiven, bu kask, bu ayakkabı, bu da pantolon atıyor. Yani bizim ihtiyacımız olan karakter slotlarına toplamdaki beş tane armor'un her birinin Tier ikisini bu zindanlar atıyor. Ancak burada şöyle bir şey var. Burada asıl olay bakın aşağıdaki Tier bir eşyalar. Bunlar bildiğiniz üzere şu an için Avrupa sunucusunda doğrudan şeyden atıyor. Bu Shock Commander Armor zaten. Yani bunların çoğunu e, biz Field Boss'lardan alıyoruz ve bu Field Boss'lar bildiğiniz üzere hem e, az, mob, e, az eşya atıyor hem de guild bazlı atıyor. Hem guild, iyi bir guildinizin olması lazım. Guild'den bu eşyanın size çıkması lazım. Ya da çok şanslıysanız tek solo bir oyuncuysanız sizin tek başınıza düşürmeniz lazım. E, burada da ne kadar katkı yaptığınız önemli. Daha önceki videolarda anlatmıştım. O yüzden e, bu eşyalar şu an bu zindanlardan düşüyor. Peki bu ne demek? E, bir aksilik olmazsa bu field boss eşyaları bizim e, tier bir iki yıldız zindanlarla beraber bize gelecek. Yani biz bunları sadece kutudan işte Shock Commander Armor mesela seksen Abyss Currency karşılığında alabiliyorduk. Sadece oradan temin etmeyeceğiz. Aynı şekilde bu zindanlardan düşürme imkanımız da olacak. Tekrar söylüyorum, büyük ihtimalle yani ilk, ilk söylenenlere göre Tier iki eşyalar Ocak ayında gelecek. Ocak ya da Şubat ayı gibi gelecek. Ve Tier üç, yani daha doğrusu Tier iki zindan denilen e, Tier bir üç yıldız zindanlar ya da üç yıldız zindanlar da deniyor. E, bu zindanlarla beraber tanıtılacak. E, ama şu an gelecek olan e, zindanlarda yüksek ihtimalle bu field boss'lardan düşen eşyaları bizim elde edebilme ihtimalimiz olacak. Burada da biz Dimensional Contract Token bir kullanacağız. Normal biz e, biliyorsunuz şu anki zindanlarda bir sondaki kutuyu açmak için üç yüz token harcıyorduk. Bu Tier bir iki yıldız zindanlarda biz dört yüz elli token harcayacağız. O yüzden bir değişiklik olmazsa, yine bu mantıkta gelirse ki ben bu mantıkta geleceğini düşünüyorum. E, bu zindanlar gelmeden önce tokenları fulllemek, biraz biriktirmek mantıklı bir seçenek olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü geldiğinde eğer ki dört bin beş yüz tokenınız varsa, iyi bir takımınız varsa bu zindanları farmlayabilirsiniz. İlk günden bir on kere farmlasanız şey yapabilirsiniz. Eğer ki ihtiyacınız olan bir şey varsa ki bunlar bu Shock Commander Grand Armor mesela burada kullanılıyor. Ee, bizim sunucuda, yani Avrupa sunucularında birçok build'de bu var. Aynı şekilde e, Transcendental Saint, Saint Raiment de var. E, bir de bir tane daha vardı.
Tabii isimleri, buradaki isimleri değişik olduğu için bizim sunucudaki isimleri daha şey, galiba şunu da kullanıyorlardı yanlış hatırlamıyorsam, ama bu Tier iki eşyalar gelmeyecek. Yani en azından şu an için söylenen bu. Fikir değiştirirler mi, değiştirmezler mi bilmiyorum ama şu an için söylenen bu. Ayrıca bu zindanların her birinin ekstra olarak bir Dimensional Soul Shard'ı da var. Bunlar da bizim daha önce zindanlardan topladıklarımızdan farklı. Bu da farklı ödüllerin alınmasını sağlıyor. Ee, şu an için gereken şeyler bu. Zaten ee, dediğim gibi bunların hepsini belli bir hazırlık olsun diye söylüyorum. Yani bu videodaki her şeyi bir hazırlık olarak düşünün. Çünkü sonra gelip işte öyle olmayacak, böyle olacak, şöyle olacak vesaire. Şu an kimse bir şey bilmiyor. Herkes varsayım üzerinden gidiyor. Ama beklenen, söylenen, işte büyük sitelerde Metabattle gibi, Maxroll gibi sitelerde de yazan, hatta oralarda Tier iki eşyaları ya da e, Tier bir iki yıldızlı hazırlık gibi build'ler bile yapılmaya başladı. Orada bile söylenen Tier iki eşyaların e, bu ay içinde gelmeyecek ki zaten gelmesi de çok da mantıklı değil. Yani Tier iki eşyaların büyük kısmının elli beş level istediğini düşünürsek aslında bununla beraber yeni harita da açmaları lazım. Yeni bölge de açmaları lazım. Yani şu haritanın eğer ki şu kısmı açılırsa, e, şu bizim şu an oynadığımız alan şuraya kadar olan kısım. Buradan yukarısı oynanırsa şu e, bir saniye Shattered Temple, yani mesela şu Berkant Manor, Crimson Manor gibi bölgeler açılırsa e, o zaman elli beş level da gelir. O zaman Tier iki eşyalar da gelir. Daha önceki videolardan birinde size şeyi söylemiştim. E, üç bin kontrat token karşılığında Tier iki bir eşya alabildiğinizi söylemiştim. Onu da göstereyim. Evet, bu arada token e, olarak üç bin kontrat token'ı bir Tier iki eşya alabiliyorsunuz başlangıç için ve bu Tier iki eşyaların kendi içinde e, dediğim gibi özellikleri var. Ama şöyle bir şey var. Bu silah, bu kutudan çıkan her şey e, elli beş level'da giyebiliyor. Yani kutuyu alabilmeniz için de zaten elli beş level olabilmeniz gerekiyor. O yüzden eğer ki elli beş seviye gelmezse bizim üç bin kontrat token e, tutuyor olmamız, elimizde tutuyor olmamızın bize çok bir faydası olmayacak. E, o yüzden e, bunu da göz ardı etmeyin. Yani ben gene üç bin kontrat token tutacağım, belki buraya ekstra bir şey gelir diye, ama artık çok da geleceğini zannetmiyorum. Yani dediğim gibi elli beş level limiti gelmeden, yeni harita açılmadan e, ya da seviye limiti artmadan ben buraya e, bu eşyayı ekleyeceklerini düşünmüyorum. Şimdi genel olarak söylenen bir başka söylenti, bir başka konu şu. E, işte biz normalde elli level kontratlarını yaptığımızda e, bize verdikleri bir şey var, kutu var. İşte seksen tane birle, birleştirdiğimizde alabildiğimiz. Mesela hemen şuradan bulalım. Mesela Abyss Currency. Bunları bildiğiniz üzere e, Abyssal Dungeon'larda e, görevleri yaparak, kontratları yaparak topluyoruz ve bunları biriktirin, harcamayın. İhtiya- e, işte Tier bir iki yıldız zindanlar geldiğinde bunları kullanabilirsiniz vesaire gibi e, söylemler var. Şimdi bakın, burada alabileceğiniz bazı eşyaları göstereyim ben size. Şimdi bunlar zaten bizde olanlar. E, bunlar içinde farklı bir şey yok. kırk tane Abyss Currency ile alabiliyorsunuz. Şimdi Tier iki olduğunda şöyle bir şey geliyor, kutu geliyor. Şimdi bakın yine söylüyorum. Buradaki eşyalar Tier iki. Yani buraya tıkladığınızda bakın sol üst köşesinde Epic Level iki yazıyor. Yine söylüyorum, Tier iki eşyaların bu patch'te gelmesi beklenmiyor ama bu Abyss Currency'leri biriktirdiğinizde Tier iki olur da gelirse e, aynı şekilde buradan bu eşyaları seçebilirsiniz. Yine e, bunlar bizim bir yıldız zindanlardan alabildiğimiz kutular. Bunun aynı şekilde iki yıldız olanları var. E, buradan da işte otuz şartla e, otuz şart aldığınızda açabildiğiniz kutular var ve seksen şartla açabildiğiniz kutular var.
새로운 음식을 개발했는데 한번 드셔보실래요? 맛은 장담 못하지만.
Bunların içindeki ekipmanlar da değişik. Yani bunun içinden mesela pantolonları alabiliyorsunuz. Ee, bunun içinden de Tier iki eşyaları alabiliyorsunuz. Bu, değil mi? Evet, bunlar Tier iki eşyalar. Bunlar da Tier bir eşyalar. Yani biz e, hangisi zırh veriyordu? Bakayım. Şu mu en sonuncusu mu? Evet, bu. Şimdi bu zindanın mesela Kertaki'nin Kertaki'yi otuz kere yaptık. Yani otuz token bir, bitir, biriktirdik. E, bundan otuz tane token getirdiğimizde biz buradan e, Shock Commander Armor'u alabiliyoruz. Şu an için gözüken bu Kore serverında. Şimdi peki e, bu üç yıldızlara gelmiyorum. E, aynı şekilde Dimensional Essence Salvation'ın bir de Desire olanı var. Bunun içinden de yine Tier iki eşyalar geliyor. Bu Tier iki eşyalar da dediğim gibi büyük ihtimalle gelmeyecek bize. Ee, yani en azından Ocak başına kadar ama ilerleyen zamanlarda bunu e, kullanacağımız için e, buradan craftlayamıyoruz ama ilerleyen zamanlarda bunu kullanacağımız için yine tokenları birleştirip bu şekilde e, bir hazırlıkta yapabiliriz.
새로운 음식을 개발했는데 한번 드셔보실래요? 맛은 장담 못하지만.
Buna yine bakalım. Hatta şuradan hemen aksesuar crafter'dan hemen şuradan bakalım.
잘 가세요. 장식품을 구경하고 가요.
Buradan ne gerekiyormuş? Evet, her birinden yirmişer tane gerekiyor. Normalde e, bunun da iki farklı versiyonu varmış. Bir e, Desire olanı var. Bir de Emergency olanı var. Bunlar zaten e, Tier bir üç yıldız zindanların e, bosslarından düşen tokenlar. Bunlar da e, Tier bir iki yıldız zindanlardan düşenler. Bununla da Tier iki eşyalar gelecekte alabileceğiz. Bu da büyük ihtimalle e, oyunun bu seviyesine Tier bir iki yıldızlarla gelmeyebilir. Sadece tokenları normal olarak kullanmamız gerekebilir. Şimdi peki Amazon Games bize Tier bir iki yıldız zindanları verirse ama Tier iki eşyaları vermezse ne olur? Birincisi, şu an sunucuda çok pahalı olan bazı eşyalar ucuzlar. Özellikle işte hep Shock Commander Armor'u veriyorum ama içlerinde en pahalılarından bir tanesi bu. Ee, yine aynı şekilde Field General e, var şu eşya. E, Gauntlets of the Field General normalde bunun e, Avrupa sunucularındaki fiyatı beş bin Lucent civarında. Mesela bu eşyaları bulmak, kullanmak genel bir oyuncu için oldukça zor ki özellikle oyuncunun e, Aktiflik süresi azsa, yani günde üç saat dört saat girebiliyorsa, işten geldiğinde kafasını dağıtmak için girebiliyorsa, bildiğiniz üzere bu oyuncu field boss'lara katılsa bile e, ya da guild event'lara katılsa bile bu eşyayı elde edemeyebilir. Çünkü aktiflik süresi az, guild'den düşen eşyalar aktifliklere göre dağıtılıyor genelde. Bu sizler için, e, bu oyuncular için aslında büyük bir avantaj. Aynı şekilde bazı oyuncular e, bazı ürünlerin çok yüksek olduğunu düşünüyorlar. Mesela Auction House'dan, Auction House henüz burada açık değil ama benim için. E, Auction House'da bazı eşyaların yüksek olduğunu görüyoruz. Mesela Belt of Bloodlust var. Burada düşüyor mu bilmiyorum ama şöyle bir bakalım. Ee, yine bosslardan düşen bir eşya. Mesela Belt burada yok ama Belt of Bloodlust mesela birçok build'in ana eşyalarından bir tanesi. Ee, ama bunu oyuncular elde etmek için bayağı bildiğiniz iyi bir bosslara gitmeleri lazım ya da e, birçok field boss'u kovalamaları lazım. Yani burada aslında bu bosslarla beraber buraya belki Avrupa sunucularına getirdikleri belki silahları da ekleyebilirler ki birçok silahı da elde etmek bildiğiniz üzere zor. Yani ne bileyim Malakar Crossbow'dur, Adentus, Great Sword'dur. Bunları elde etmek zor. Belki buraya Tier iki eşyalarını eklemeyecekleri için belki buraya bu weapon'ları da ekleyebilirler. E, zaman içinde Adentus vesaireyi, yani oranları daha düşük olur diye düşünüyorum. E, ama daha farklı şeyler yapılıyor. Mesela burada Tier bir eşyaların düşme oranı daha düşük. E, Tier iki eşyaların düşme oranı daha yüksekmiş. E, bizde bunlar olmayacağı için bu oranlar ne durumda olur? Ya da bu oranları buraya çıkartıp, yani dört nokta sekize çıkartıp buraya farklı eşyalar eklerler mi? E, bunları zamanla göreceğiz. Bildiğiniz üzere zaten şu an Tier bir zindanlar sadece silah atıyor bize. Yani armor atanlar çok az. Mesela burada Tyrant Isle'a falan Shock Commander Armor da eklemişler. Yani bunların ilerleyen zamanlarda bize gelip gelmeyeceği ya da nasıl olacağı belli değil. Sadece şu an için e, yapılan spekülasyonlar e, field bosslardan düşen bazı eşyaların Tier bir iki yıldız zindanlara ekleneceği yönünde. Bunu da hep beraber göreceğiz. Zaten ben Tier iki, e, Tier bir iki yıldız zindanlar geldiğinde kanalda direkt bu video, bu zindanlar için özel rehberler tekrardan yayınlayacağım. E, böylece e, en azından benim takipçilerimin bu zindanlarda çok da zorlanmamasını umuyorum. E, dilerim e, bunu da güzel, başarılı bir şekilde yapabilirim. Benim e, Kore serverından söyleyebileceklerim bu kadar. Yani Abyss Currency'lerle ilgili konuştuk. E, Dimensional Soul Shard'larla ilgili konuştuk. Tier iki eşyaların e, gelmemesiyle ilgili konuştuk. Hemen hemen her konuda konuştuğumu düşünüyorum. Ee, eğer ki düzgün birkaç tane video bulursam belki e, zindanlara da şöyle genel göz attığımız bir video hazırlayabilirim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere.